Modelleme yaparken zaman zaman yardımcı çizgi ve e, dairelere ihtiyaç duyabiliriz. E, COMOSYS bu tür yardımcı nesneleri yaratmak için bir dizi e, araç sunar. Önce yardımcı çizgilerin nasıl yaratıldığını öğrenelim. E, boş bir modelle göstereceğim bunları. E, yardımcı nesnelere e, araç çubukları menüsünde araçlar alt grubundan e, referans nesne ve ölçüm adlı araç çubuğunu e, göstererek ulaşabilirim. Bu araç çubuğunda gördüğünüz gibi bu üç e, ikon e, yardımcı çizgi ve yardımcı daireleri göstermekte. E, yardımcı çizgi komutu çalıştırdığımda nokta yakalama moduna giriyoruz ve bizden iki nokta seçmemizi bekliyor COMOSYS. İki nokta seçerek yardımcı çizgimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi yardımcı çizgi seçtiğimiz noktalardan da ayrıca dışarıya doğru bir e, belli bir miktar uzuyor. E, bu uzama miktarını yardımcı çizginin özellikleri diyalog kutusundan değiştirebiliriz. Her iki uçta bin değil beş bin kadar uza diyebiliriz. Evet, beş bin uzadı. Ayrıca yardımcı çizgimizin rengini değiştirebiliriz. Veya başka bir renk yapalım. Ee, yardımcı çizgi e, modelleme esnasında bize e, belli bir referans teşkil edebilir veya yine bu çizgi üzerinde e, noktalar yakalamak için kullanabiliriz.